Şunu alın bak.
Gel şey hocam.
Abim gerçekten çok korkunç bir felaket var ya.
İşte arılıkları dolaşıyoruz bugün birkaç kişi burada.
Aynı gece boyunca Adana'da bu iş vardı.
Evet.
Şu anda burada abi. Aynı ilaç şu anda Bursa'ya geldi.
İşte şimdi onun konusunda araştırma yapıyoruz.
Araştırma yapacak bir şey yok abi. Tarım
Tamam, şimdi senin arılar hamamlık uçta mı? Hay anladım da. Bak yeri nerede?
Çok olan.
Tamam.
Kovanın girişine bak.
Tamam. Oldu. Tamam, Mevlüt çekmiş onu. Hı hı. Tamam, biz onları bugün...
arkadaşlar 12 aynı başkan.
Çok yağdı bu gece.
Hı hı. Orada yok. Dur ben içi şey olanı şey yapacağız.
Vallahi yeni ölüm var.
Sen çek elin güneş.
Çorbası var ya.
Sen röportajlara takılmıyor musun?
Ya dün yağmur yağdığından
Al al avucuna biraz daha al. Öbür eline.
ondan yeni ölümler daha az bugün için. Çünkü
İlk ilacın içine.
onları nasıl açıklıyorduk?
Eskiden ilk ilacın içerisine zehir katmıyorlar. Tarım Bakanlığı çiftçilerimizi
Onu sen yap açıkla. Arıcı olarak sen.
değil mi şey olarak kamu adına söyleyemeyiz. Arıcı adına söyleriz. Arıcı adına sorun değil ki biz kimsenin
Hafta içinde, geçen hafta içinde. Bu seneki gibi Bursa çevresinde görülmedi. Geçen sene de birkaç arkadaşımız şikayetçi olmuştu. Şimdi bana göre tarlacı arıların %50'si, %60'ı kayıp gibi görünüyor. Bu da bu kayıplar kovanın arı ailesinin gelişmesinde etken olacaktır. Neden derseniz arı ailesinde arılar kendini mevcutlarına göre yavru arı yetiştiriyorlar. Fakat bu ölümlerden mevcut yavru çerçeveleri ısıtamayacakları için ileride bu önümüzdeki günlerde yavru çürüğü hastalıklarına sebep olacaktır.
Bir an önce önlem mi alınması gerekiyor?
Bir an önce derken arıcının yapacağı önlemler, her arıcı kendine göre arılarını sıkıştırması lazım. Önlem açısından sıkıştırması lazım, desteklemesi lazım aç kalanlar varsa. Bunun dışında da bakanlık bu konuda kullanılan ilaçlar konusunda da bazı tedbirlerin alınması lazım. En azından ilaçlamaların akşam saatlerinde yapılmalı veya gene arıya zarar veren ilaçların bugün artık tarım alanlarında kullanılmaması için bazı tedbirlerin alınması gerektiğine inanıyoruz.
Arı ölümleri aşağı yukarı 15 gündür devam ediyor. Bursa Arıcılar Birliği'ne bunu uyardık. Sağ olsun onlar çok ilgi gösterdiler. Tarım Bakanlığı'na ilgili birimlere bilgi verdiler fakat zehirin önüne geçemedik. Şu anda bende aşağı yukarı 450 arı vardı. 7-8 çıtalık. Fakat onların tümünün %70'i imha oldu. Yani burada gördüğünüz gibi boş çıtaları şey yaptık. Acaba zehirli midir diye imha etmek için bekletiyoruz. Yani ilgili kişilerden ve ilgili kurumlardan yardım bekliyoruz.
Yani böyle giderse hepsi mi ölecek arılar?
Yani böyle giderse zaten yavru çürüklü hastalığına başladı. Yani arıda 3 çıta 4 çıta kapalı yavru vardı. Bunu ısıtamıyor. Isıtamadığı için de genç arı çıkacak olan yavruları ısıtamadığı için yavru çürüklüğü ve Amerika yavru çürüklüğüne sebep olma %90.
Bu petekler nedir?
Bu gördüğünüz petekler zehirden maruz kalan arıların içerisinden çıkarmış olduğumuz peteklerdi. Bunların tümü ballı ve yavruluydu. Yavruları terk etti. Amerikan yavru çürüklüğü olmaması için bunları bu şekilde çıkardık.
Yani
Orada çok daha engellenmesi, çiftçilerin de bu konularda eğitilmesini istiyoruz.
şeyde
Çünkü çiftçilerimiz biliyor ki meyvelerin
Hasan Bey.
Hı?
duyduğumuz kadarıyla en az %30, %40, %100 olduğunu biliyoruz.
Yani elmaya armuda gidiyor. Elma armuda gittiği zaman orada
Bunları da bilim
Bunlar can mı çekişiyor?
Buyur.
adamları, uzmanlar söylüyorlar.
Bak bunlar darbe.
Can çekiyor artık, yetti artık.
Can şey yani darbe bu, zehiri yemiş artık ölecek yani.
O zehir yedi o artık. Zehir yedi. Bunun artık şey. Şu. Bunlar arıdan çıkarmış olduğumuz taze ballar bunlar.